Bak topu atayım mı Aliş'in cebine?
Kar yağıyor arkadaşlar. Sabah biz işe gideceğiz. <laughs> Abbas da uyandı, sınava gidecek. Dur dur bakalım da göstereyim.
Geldi geldi.
Abbas da uyanık. Herkese selam arkadaşlar. Kanalıma hoş geldiniz. Yeni videoma hoş geldiniz. Anahtar aldın mı aşkım?
Al cebine.
Ay anahtar aldın mı? Biz şimdi evden çıkıyoruz.
Bunları ne yapalım?
Onları dışarı koy. Evden çıkıyoruz. Market alışverişine gidiyoruz. Ay pardon, videom şey oldu. Videomu bölmek istemedim. Dışarıda kar var. Botlarımızı giyelim. İsa ile beraber işten geldik.
Ne yaptın sen?
Markete gideceğiz.
Ne aradın?
Hı?
Ne aradın?
Yani evde hiçbir şey yok ya. Biraz bir şey alırız.
Parayı nereden okula gitti vallahi çocuk.
Hı.
Babam dışarıda.
Anam su getiriyor bu ayakkabılar ya. Şuna bak ya.
Evden çıkarken videomuzu başlatmıştım. Sonra biz yolda giderken tam tren yoluna geldik. İsa'yı gördüm. Sonra ay İsa'yı gördüm diyorum. Aliş'i gördüm. İsa'yı deyince Aliş arkadan. Aliş'i gördük, hemen Abbas gel dedik.
Tırnağım kırıldı.
Beraber markete gidiyoruz şimdi. Tırnağı kırılmış. O da sınava yetişememiş. Arkadaşının şeyi varmış. Randevusu, hastane randevusu, onu filan halletmişler işte. En son ben sizi bowlingde gördüm.
Her şey böylelikle kırıldı zaten.
Ha, bowling oynuyormuş. Oynamaya gitmiş yani. Biz de şimdi market alışverişine gidiyoruz. Abbas'ını yolda gördük. Normalde babam çağıracaktık. Hadi baba gel gidelim falan dedik. Sonra ay İsa dedi. Baba beraber gidelim diye. Ben de baba soğuk sen dur dedim. Aliş'i yolda gördük Allah'tan. Ana tarım kredi.
Ana kooperatif açılmış.
Buraya girelim mi? Sarıön'de ilk defa böyle tarım kredi kooperatif açılmış. Şöyle göstereyim.
Gir.
Buraya girelim mi?
Ucuz.
Arkadaşlar Tarım Kredi'nin şeyini gösteriyorum size. O ne? Lazım mı? Bilmem, ben kullanmıyorum aşkım. Şöyle mağazanın içini göstereceğim size şimdi.
Süzgeç.
Havası da var. Böyle. Yeni açılmış bizim Tarım Kredi mağazası.
Burada ne işe buranın?
İlk defa geldik. Çok hoşuma gitti. Şöyle. Buradan alışveriş yapacağız bakalım.
Hangisini vereyim? Kakaolu mu normal mi karışık mı?
Ne yabası?
Şöyle bir, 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 bir koli alayım mı şunu?
Kurtları.
Hangisini?
Bak İsrail malları almayın.
Yok. Koli alayım.
Eti Ülker'in miydi? Yok, eti ayrı marka.
He.
Değil mi?
Evet.
Almaya boş ver gel.
Allah.
Ama.
Arkadaşlar biz eve geldik. Market alışverişini yaptık. Şöyle üç poşet alışveriş yaptık. Şurada dört poşet, şurada da kuru yemiş aldık. Bu da ayrı kuru yemişler var. Kestane var değil mi içinde?
Hı hı.
Kestane aldık, kuru yemiş aldık. Karışık kuru yemiş, kestane. Bizim Özkar var. Burada çok güzel taze taze kuru yemişler var. İlk defa Tarım Kredi'ye gittik. Tarım Kredi'den abası videoda çıkan haber olsun. Tarım Kredi'den alışveriş yaptık. Şimdi aldıklarımızı göstereceğim. Hem Aliş'in alışverişi var hem de bizim alışverişimiz var. Bunun içerisinde şöyle yemediğimiz bir çikolata. İsa aldı bunu. Hazır çorba aldım şöyle üç dört paket. Bazen mesela işten gelince normal çorba yapmaya fırsatım olmadığı zaman hazır çorba yaparım diye düşünerek aldım. Bunu yediydik Aliş'le değil mi?
Hı.
Tadı çok güzeldi. Cips gibi bir şey. Limonata aldı. Aliş bunu kendine aldı. Ama sen kendi aldıklarını ayır şöyle. Süzme peynir aldık. Ondan sonra puding aldık. Evde şey vardı. Bisküvi vardı. Bisküvi pasta yapacağım da. Bu da Tarım Kredi'nin mısır patlağıymış. Baharatlı. Bundan aldık. Sonrasında bir kaşar peyniri, tost peyniri. Şunları sen kendine aldıklarını seç. Sakız. Kefir aldım. Ondan sonra krem peynir aldı Aliş kendisine. Tuz. Ondan sonra sen poşete koy. Ben sana poşet vereyim. Poşetini al.
Şu poşeti vereyim al.
He, bizim tuzumuz var mıydı?
Vardı. Portakallı hazır Türk kahvesi. Şunu kasada gördüm. Ana dedim. Bunu ben çikolata sandım başta. Bir baktım okudum, portakallı Türk kahvesi diyor.
Ha.
Akşam bunu hep de içelim merak etme.
Yapayım.
Ondan sonra şöyle bu şurada bir de şey var. Ee, dereotlu peynir, üçgen peynir diyecektim. Sonrasında tavuk kanat aldık yani.
Üçgen peyniri yapayım.
Açım şunu dolaba koyuver de hemen şey olmasın. Aliş kendi poşetini doldura dursun. Ha Aliş bir de şöyle kendine kuru meyve aldı. Aa bak şunun içinde bir tane yiyeyim kız.
Al al. Vermeye İsa verir.
yüz lira yüz. Kuru meyve, şu kadar bir kuru meyve.
Fiyat söylemene gerek var mıydı?
Söyleyeceğim tabii ki buna yüz lira verilir mi? Şu yeşilden yemek istiyorum bir tane.
İyi.
Yere dökülse şu an ne yaparsın? Toplar geri gelirsin.
Gider gider sana aldırtırım.
Kötü kokuyor.
Ay.
Çok kötü.
Beğenmezsen içine atma. Yemin et. Ağzını şapırdatma.
Yemin ederim çok kötü.
Verdiğin para boş mu?
Ay berbat.
Ne bu?
Bu kuru meyve değil.
Kokonat kız bu.
Yalan, ondan yiyeyim bir tane. Güzel mi?
Arkası niye mi?
Güzel mi?
Fazla yeme canım. Ben az yedim.
Ben beğenmedim ha.
Tadı yok ki. At onu.
Hepsini at o zaman.
Ha bu güzel. Sonradan tadı güzelleşti. Şekerlemişler abası.
Ne bu? Portakal mı?
Öyle portakal yuvarlak olur mu?
Ne bu? Açma.
Hı hı. Yemem.
Şey bu.
Şimdi ananas bu.
Yok yazmıyor mu içinde ne var?
Hı hı. Hindistan cevizi güzelmiş. Kiraz.
Bu böyle kokuyor bak.
Bu ne kız?
<laughs> Şey, ardıç mı aldıç mı o mu o mu?
Kız ben beğenmedim ki Allah aşkına.
Yiyecek mi? <laughs> O kadar ön yargılı at şunu.
Şu ne kız eşek kadar?
Ne bileyim lan ben.
Değil mi? Mango.
Ay.
Ay niye attın öyle? Şu neyse şunun tadı çok kötü. Elma mı ayva mı? Avokado.
Ay, avokado sevmem ki ben zaten.
Kuru meyve demeye. Şu neymiş kız?
Bu ne ya? Tarçın mı bu?
Şu ne bir tane mi? Mantar mı?
Sorgulama hiçbir şey.
Elma mı?
<laughs>
Kokula hele.
Kokmuyor hiçbir şey, hepsi aynı kokuyor.
<laughs> Tadı çok kötü ama Hindistan cevizi güzelmiş.
Ne kız bu?
Ananas.
Ay.
Ananas. Ben yemem önce sen ye.
<laughs> Ne kız bu?
Kötü mü kız?
Marshmallow gibi, yok güzel.
Yalan bir tane yiyeyim mi?
Bunu beğendim.
Elma kurusu.
<laughs> Anlayamadım ne olduğunu. <laughs>
Elma. Elma.
Marshmallow gibi.
Gerçekten elma.
Aa bu kivi.
Çekirdek olmasa bilmeyeceğiz zaten.
<laughs>
Şöyle bir biftekli cips aldık. Sonra bir Nescafe. Bunlar bizim de mi aşkım? Sonra mavi haşhaş almış. Aliş geçen canım revan istiyor diyordum. Ondan sonra şöyle iki tane süt burger almışlar. Kime?
Pilav için.
Şöyle bir pastil ve First sakız. Niye First aldınız?
Bir şey söyleyeyim, bu kabak.
Kabak mı?
<laughs> Vallahi kabak bu. <laughs> Mango değil bu.
Yok kız kabak değil bu.
Mango da değil.
Kız bu ne?
Bir de şey çok değişik bir şey, jelibon gibi bu.
Şey bu.
Bunu beğendim.
Pestil benim değil.
Bilemedim ya. Pestil değil o, pastil.
Şu ikisi de benim. Diğer turuncu muydu? Evet.
Kokonatlı bir e, çikolata daha.
Diğer sakızlar sizin.
Alışveriş videosu biraz sarpa sardı. Aliş'le kuru meyveyle tanıştık. <laughs> Şekerlemiş. Şöyle bir cips, Aliş sütlü çikolatalı süt aldı.
Çikolatalı süt.
Bundan kaç tane aldınız? Ben habere veriyorum sana.
Şu pastil benim, onlar artık sizin.
Ha öyle mi? Sen pastil almadın.
Aha, iki ben sakız aldım, iki de siz aldınız.
İki tane pörse.
Tamam, onlar sizin.
Hı. Aliş mantı aldı bir de. Aha bak ne yapacağım? Bir kilo mantıyı.
Ya tabii canım.
Yarım yarım yapacağım he, ondan mı? Ha.
Ara ara yapıyorum bayağı.
Şöyle bal aldım ben bir de. Bezelye aldım. Yemek yaparım diye. Şunu açalım şimdi. Son poşetimiz. Şöyle bir makyaj pamuğu aldım. Sonrasında bir kuşburnu diyor çayı. Herhalde bunu sen aldın babası.
Ha evet.
Ondan sonra temizlik bezi. Bunu da sen aldın herhalde. Değil mi?
Hı hı.
Mutfak bezi. Şu kadar fişimiz var. Şu kadar şöyle.
Boyun kadar.
Bir şey söyleyeceğim, bu da kötü değil.
Kafamdan büyük. Ben yemeyeceğim bir tane, sen ye. Hazır çorbalar aldım. Puding aldım. Dediğim gibi şey yapacağım.
Bir şu
Ali işte şunu aldı.
Ya.
Top gofret sütlü çikolata. Sen bunu aldın.
Haberim de yok aldığımda.
Onu aldığını hatırlıyorum. Bunu biz mi aldık?
Evet. Sen dedin ya üçü bir arada tatlı olur.
Nescafe. İkisi bir arada, tamam. Aa, ikisi bir arada severim. Ama ha, Ülker'inmiş. Yine şöyle bir iki tane çiziviç aldık. İşe giderken lazım olur. Şöyle bir havlu kağıt aldım. Ondan sonra şöyle bir zeytin.
Attım valla oraya.
Aa, yufka almışım. Yufkayı unuttum. Börek yaparım bununla da. Yufka aldım.
Ha ben yapacağım size. size.
Şimdi mi?
Size yapacağım.
Bu da bizi doyurur vallahi. Şöyle bir de tel peynir aldım. Bu kadar aldıklarımız. Bunların hepsi kaç para tuttu biliyor musunuz? Şöylece ne? Aa, bir de kuru yemişleri aldık.
Şunları onları da söyle işte.
Onları göstereyim de. beş yüz dört yüz liralık da şey kuru yemiş aldık.
dört yüz altmış.
dört yüz altmış olsun hadi ama. Şöyle bir kilo kestane aldık. bir kiloyu da geçiyor. Bunu akşam yapacağız. Videomda da gösteririm. Beraber yaparız. Kestane aldık şöyle. Ondan sonra aa, şunu cezeri aldım. Akşam yeriz.
Hı hı.
Cez, cezeriye diyoruz yani biz buna. Ya sucuk sucuk. Ondan aldık şöyle. Bunlar filan yetmiş dokuz lira tutmuş. İçinde de sekiz tane var ama tadı güzel. Şöyle karışık kuru yemiş aldık. üç pakette.
Bunun kapağı yok mu?
Şöyle şu şekilde. Bunları ben bir saklama kabına dökeyim. Sonradan bayatlamasınlar. Şu şekilde bunların hepsine de kuru yemişlere dahil beş yüz lira verdik. Video başlatıyorum bugün sizlere. Akşam yemeği hazırlayacağız beraber. Dedim ki hem yemek yapayım hem de video çekeyim istedim. Uzun zamandır video çekmiyordum. Bayağı bir hafta falan oldu video çekmeyeli. Arada öyle ben video çekmek istemediğim zaman çekmiyorum, yani çekemiyorum daha doğrusu. Çorba yapacağız. Akşam yemeğine tavuk.
Tavuk, kanat tavuk yani. Onu kızartacağım güzelce. Sonra önce un katıyorduk değil mi? Un çorbası yapacağım da. Un çorbası yapacaktım ya, unumu aldım. İçerisine attım şöyle iki yemek kaşığı un. Unu güzelce kavuruyoruz. Sonrasında salçasını atacağız. Sonrasında da birazcık su kaynattım. Pilav yapacaktım ama pilav yapmaktan vazgeçtim yani, canım pilav yapmak istemedi. Böyle unu güzelce kavuralım. Altını açayım da. Unu birazcık hamur oldu ama. Un çorbası yapayım. İsa arabaşı istiyordu. Bunun içerisine tavuk kattığında da arabaşı oluyor. Benim bildiğim yani. Hiç sıvı yağ kalmadı. O yüzden biraz daha sıvı yağ katalım. Tamam. Vallahi yemek yapmaya yapmaya insan yemek yapmayı unutur mu? Bazen unutuyorum. Böyle bir yemek kaşığı salça. Bugün biz gündüzdeydik. Gündüz çalıştık yani. Eve geldik. Aliş'in yanına indim ben biraz. Aliş hastaydı. Biliyorsunuz salgın var etrafta. O da bayağı kötü oldu. Üsküfra falan ediyordu yani iki gündür. Üç gündür hatta. İçimde el vermedi işe giderken, aklım kaldı. Sabah bir baktım ama dün sabah yani. Dün göremedim. Nasıl oldun diye. Uyumuş kalmış o da. Okula gidecekti normalde sınava, bütlere. Uyumuş kalmış işte. Gidemedi, o da kaldı. Sabah bir onun yanına gelince hemen onun yanına uğradım. Şöyle suyunu da atalım artık. Dökelim yani. Topaçlanmasın. Şöyle suyunu karıştıra karıştıra. Aa, et suyu katacağım. Biraz normal su, biraz et suyu. Et suyunu çözmüştür inşallah. Böyle hepsini katacağım. Ay. Evet, çözmüş hepsi de. Çoğu et suyu olacak yani. Üzerine de biraz normal su dökeyim de erisin. Tamamdır. Şimdi kanadın sosuna geçeceğiz. Sosunu yapacağız. Tavada kızartacağım ilk defa. Kanat normalde ben pek sevmem ama o gün canım çekti. Bir kanat yapalım. Bakalım nasıl olacak. Tuzunu falan atayım. Çorba bitsin. Sonra Ali'yi çağırayım. O da gelsin bana yardım etsin. Gerçi o aşağıları toplayacağım dedi ama belki aşağıları toplar, bilmiyorum. Kanatın sosunu da yapalım.
Şunun altını açalım da. Ha, o şeyin altını. Tamamdır. Çorbamız hazır. Çorbanın buzu erisin. Size yakından göstereyim şimdi çorbanın buzu erisin. Sonra çorba bitiyor. Ben şimdi yoğurtlu falan kekikli bir sos yapayım. Tavuk için, kanat için salçalı. İçerisine gerçi salça katmıyordum. Baharat katıyorsun. Pul biber, toz biber falan katıyorsun. O şekilde bir şey yapayım, sos yapayım. Şöyle çorbamı size yakından göstereyim. İçerisinde buzu var. Buzu erisin, sonrasında çorba olacak. Böyle güzel olur inşallah. Biraz yağlı olmuş gibi. Etin yağını hesaba katmadan yaptım. Et suyunun yağını yani. İnşallah topaklanmaz. Şöyle güzel bir çorba olur. Canım bayağıdır da böyle arabaşı çorbası istiyordu yani. Un çorbası aslında ama un çorbası ile arabaşı çorbası aynı şey mi acaba bilmiyorum ki. Yani ben öyle diye düşünüyorum ama. Suyu az olursa şurada kenarda suyum kaynıyor. O sudan ekleyeceğim. Buzu da eridi sayılır. Ben hemen tavuğun sosunu yapmaya geçeyim. Şöyle tavuğumu da soğuk suya koydum. Şöyle şurada yoğurdum falan çıkardım. Tavuğum da şurada soğuk suda. Kanatlarım içerisine su girmiş. Şöyle şuraya alayım. Kanatları bir harmanlayalım güzelce. Arkadaşlar tavuğun sosuna geçeceğiz. Şöyle üç diş sarımsağım var. Sarımsaklarımın içi geçmiş biraz. Ben üç diş katacağım sarımsağı. Bol sarımsaklı severim ben. Tavukta sarımsağı çok seviyorum yani. Hoşuma gidiyor. Güzel oluyor. Yanına normalde patates yapacaktım. Fırında yapmak istemiştim ama vazgeçtim sonradan. Patatesli olmasını istedim yani. Kızartayım istedim. Bir bakayım. Öyle bir anda aklıma geldi. Tost makinesinde mi yapsam? Mangal çekiyordu günlerdir canım. Mangal mı yapsak falan derken ızgarada yapayım dedim. Yani tost makinesini ızgara gibi kullanayım dedim. O da İsa da dedi ki fırına koy dedi. Sonra dedim öyle canım çekti ya, kızartsam mı falan dedim. Sonra kızartmak aklıma geldi. Güzelce tavada şöyle kızartacağım. Soslu kızartacağım. Normalde ben e, öyle soslu falan yapmayacaktım da. Normal yağlayıp güzelce fırına koyup patates koyacaktım yanına ama soslu daha güzel olur. Geçen bir öyle şey tavuk göğsünü güzel soslu yaptım. Ay o da nasıl güzel oldu ya. Tavuk göğsü olsaydı tavuk göğsü alacaktım ama tavuk göğsü yoktu. Normal butları da ben sevmiyorum. Tavuk budundan iyice soğumuşum yani. İçerisine bunun bir kaşık yoğurt, sıvı yağ, baharatları katacağım, tuzunu falan. Sonrasında hemen e, biraz tavaya sıvı yağ koymaya gerek var mı? Birazcık sıvı yağ koyarım. Sonrasında tavukları kızartırım güzelce. Akşam yemeğimiz olur. Ali de çağırdım beraber yemek yiyelim diye. Bayağıdır da onu görmüyorum yani, dün görmedim hatta. Şöyle bir kaşık yoğurdumuzu alıyoruz içerisine. Böyle bir kaşık aynen yoğurt. Sonrasında Pul biber katacağız. Toz biber katacağım. Pul biber. Toz biber güzel olur. Severim. Sonra pul biber katalım. Sonra biraz tuz katalım. Ellerimde sarımsak oldu. Ellerimi de yıkamadan hiçbir iş yapamayacağım. Tuzunu şöyle bol kattım. Ellerimi yıkayayım geleyim hemen iki saniye. Benim öyle bir tikim var. İlla elimi yıkamam lazım. Sıvı yağını katalım. Vakit kaybedemem. Hemen şurayı açacağım. Güzelce şöyle sıvı yağını kattık. Sonra baharat şunu katacağım. Reyhan tabii ki. Tavukta bir de bayıldığım reyhan. Aşırı bayılıyorum yani buna. Bu baharat harika bir şey ya. Yengemden gördüm ama bunu ben çoğu şeye katıyorum yani bunu. Kokusu mokusu çok güzel. Aşırı hoşuma gidiyor yani. Böyle yaz yaz geliyor bana. Ferah ferah ya. Yazı böyle anımsatıyor. Şöyle bir sos oldu arkadaşlar. Şöyle şu kadar. Buna su eklemeye gerek yok. Tavukları içerisine koyup hemen kızartıp yemeğimizi yiyeceğiz. Ben bir de yanına tarator yaparım. Lahana tarator. O da güzel olur yanına. Çorba, tavuk, tarator. Pilav ister aslında ama pilav yapmayacağım. Yani pilavdan sıkıldım. Hem iş yerinde hem burada pilav. Yani bir süre çok yediğin zaman insan sıkılıyor. O yüzden yiyesim gelmedi. Aslında bunu var ya büyük kısmı alsam buzlu ya hemen erir. Anam yandım. Bakalım nasıl bir çorba. Of harika oldu ya. Çorbam en son pütür pütür olursa blenderdan geçiriveririm. En kolayı. Tavuklarımızı şimdi atacağım içerisine. Şu yüzüğümü şuraya bir çıkarayım. Tavukları içerisine atıp güzelce harmanlayıp sonrasında kızartacağım. Üf, daha da ne güzel de duruyor ha. Ay işte çağırsam aslında gelse olur. Ha, ikişer taneymiş bunlardan. Ha, hem but hem şey varmış. Küçük budu mu denir artık ne o tavuğun? Tavukla pek alakam yok da. Şöyle budu ha güzel. Ay bunlar güzel kızarır. E bunu daha çöz çözmemiş ki buzu. Anam anam vallahi çözmemiş buzu bunu. Çıkardıydım gitmeden mi çıkardım? Gelince çıkardım gerçi biraz. Yarım saat önce mi çıkardım? Ay.
Hı, tamam. Aman ya vallahi dondu ellerim, dondu ellerim. Bunları bir harmanlayayım. Sos az mı geldi? Elimle gireceğim vallahi arkadaşlar. Böyle olmuyor yani. Hiç beni kınayıp etmeyin. Arkadaşlar çorba bu şekilde oldu. Çorba kaynıyor. Güzelce kaynadı yani. Oldu sayılır. Gayet güzel kıvamlı oldu çorbam. Eti göstereyim şimdi. Eti de sosladım. Etim de şöyle şurada. Et de güzelce soslandı. Şimdi bunu tavaya güzel biraz yağ koyacağım. Sonra üzerine dizeceğim bunları. Kapağını kapatacağım. Güzel olacak yani tavuklarım. Çorbam da burada. Tavam da burada. Tavayı da buraya alalım. Şöyle tava da burada. Çorba da. Hmm, güzel koktu vallahi çorba da harika koktu ha. Bayıldım. Hemen tavukları dizelim.
Nerede demiş?
Geçti aşkım.
Ay niye çağırmıştın?
Unuttum.
Nasıl unuttun?
Video çekiyorum.
Aha.
<laughs>
Görüşürüz tatlım.
Ay aşkım. Bak buradaki çakmağı almışsın he. Bak buradaki çakmağı almışsın diyorum. Şuraya Beşiktaşlı bir çakmak koyduydum. Bunu buradan alma sakın bak dedim, almış şu çakmağı. Çakmak çakmak.
Çakmak mı?
He ya.
Al.
Almışsın bak buradaki Beşiktaşlı çakmağı. Ya şimdi ya ben bunları yakamadığım için onu istedim.
Nasıl? Nasıl yakamıyorum?
E yakamıyorum, zor oluyor.
Dur fazla fazla şey yap, gazını aç. Fazla aç diyorum, aç.
Ah, açık ya. Ana. Az önce yanan çakmak yanmaz oldu. Bu mu fazla?
O kadar yanıyor demek.
Aa. Ya o Beşiktaşlı'yı getir.
O az yanıyor. O az yanıyor.
Beşiktaşlı mı az yanıyor? Bırak az yansın. Ben az yanan seviyorum. Hmm, çorba güzel oldu. Çorbayı tamam.
Çorbayı bu tarafa alacağım şimdi. Ay yandım. Şimdi tavuklarımızı güzelce koyalım. Tavuklarımız güzelce kızarsın. Çorba şeyi bu tarafa koyalım. Pişenleri de bunu alacağım. Şöyle güzel maşayla koyacağım. Elim pislenmesin diye. Ya Allah bismillah. İnşallah güzelce olur arkadaşlar. İlk defa yapıyorum ya, biraz olur olmaz bilmiyorum. Tedirginim yani. Biraz üstüne de yağ gezdireyim şöyle. Ve kapağını kapatacağım. Etrafa sıçramasın, hem de güzel ateşinde pişsin diye, böyle sıcağında pişsin diye. Altı da full açık. Bakalım inşallah güzel pişerler. Şimdi ben şöyle bir etrafı toplayayım. Yani şunları toplanacaklar, tezgahın üzerini toplayayım. Sonrasında videomuza kaldığımız yerden devam ederiz. Çorba da oldu. Çorbanın altını kapattım. Kenara koydum. Ee, salata yapacağım. Aliş'i bir çağırayım. O gele dursun. Un falan çıkar dedim. Onu falan bir yerine koyayım yani. Şu şekilde göstereyim. Tavuk çok güzel kızardı. Aynı mangaldaki gibi oldu. Soslu. Tadını bilmiyorum nasıl oldu ama şöyle göstereyim size. Şöyle oluyor tavuk. Kapak kapattım yağ sıçramasın diye etrafa. Gayet güzelce de kızarıyor yavaş yavaş. Ben de bir yandan şöyle ha, e, mor lahana tarator yapacağım. Mayonezle şeyi karıştıracağım. Yoğurt karıştırıp biraz içerisine sarımsak. Sarımsak katmadan yapacağım da. Sarımsaksız, gerçi sarımsaklı daha güzel oluyor ya. Sarımsak katarım. Şöyle güzel doğrayıp kavuracağım. Sonra içerisine mayonezle yoğurt karıştırıp güzel bir sos yapıp öyle bir şey olacak işte.